Aa, lan kaydı başladı. Lan başlamışız. Ee, arkadaşlar e, De, Red Ball dört videonunda dediğim gibi arkadaşlar Among Us oynuyoruz. Ee, ben çekeceğim demiştim de bu ne oğlum? Boşver. Heh. Heh. Hadi play oynayalım. Oyna. Hadi. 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 Oynayalım hadi. Oynayalım hadi. Ee, bu böyle mi olacak? Hayır, ben turuncu istiyorum. Ben turuncu olacağım. Hı. Hı. Altıma. Aa, dur şunu şuraya çekelim. Evet. Altıma pantolon. Evet. Evet. Bunlardan. Dur. A. E. Neyse hadi. Hadi bakalım demir takalım. Ben oyun oynamak istiyorum. Nerede oynayacağız? Hı. Ya bence biz bunu tam şura. İyi. Play. Oynuyoruz arkadaşlar. Oynuyoruz. Yes. Oh. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Neyse neredeyiz?
Ya arkadaşlar nasıl oynanıyor? En son oynadığımda arkadaşlar üç yıl önce oynadık. Yağmur mu yağıyor? Ha, arkadaşlar bir şey sordum. Ya arkadaşlar ya oynayamıyorum. Bunu oynayamıyorsak arkadaşlar başka e, oyun oynayacağız. Bakalım başka oyun. Aa, arkadaşlar tabii ki de Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Um, nam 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 nam. Evet. Kapıyı kapat anne, kapıyı kapat anne.
Rahatsız ediyorum da.
Ya.
Bir dakika, bir şey alacağım. Hemen kapat kapıyı diyor. Önemli. Önemli bir şey.
Arkadaşlar. Haydi. Hadi. Hadi bakalım. Şunları gönderelim arkasına da.
Arkadaşlar kazandık. Uzun süre konuşmadım ama arkadaşlar yani hmm, bravo dedim. Evet. Aa! Ya bu ne? Hayır. Evet. Hmm. Ya gerek yok. Evet. Evet. Evet.
Arkadaşlar yine çok uzun süre konuşmadım arkadaşlar. Özür dilerim. Ve o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bay bay. Bay bay. Bay.